Selamünaleyküm, merhabalar. Şimdi size çok güzel bir aileyle tanıştıracağım. İnşallah beğenirsiniz. Sabuni ailesi. Anne, baba ve iki yavrusu. Kanat verelim anne babaya. Bunların kanatlarında makas mı vardı? Bir şey vardı ama. Jilet gibiler, jilet. Evet, kanatlarında makas var kuşların. Ya abiler, orijinal orijinal sabuni bunlar işte. Orijinal sabuni bunlar. Kendilerini kurtarmış. Yeme vuran, yeme düşmüş iki tane de yavruları var. Size yakışır abiler. Yine Birol Karalı kanalına özel. En güzelleri sizin olsun. En güzelleri sizin olsun abiler. Kardeşler, canlar. En güzelleri sizin olsun. Bakın. Çok güzel bir sabuni. Maşallah deyin ya. Nazar değmesin. Maşallah deyin lütfen, rica ediyorum. Perçemli sabunun duruşuna, fiziğine bakın. Maşallah, subhanallah. Perçemli galiba dişi. Jilet gibiler ya. Jilet gibiler. Çok yakışıklılar. Çok güzeller. Ya dilim aklımdan ne geçiyor biliyor musunuz? Orjinal sabuni bunlar işte abiler. Bunların renklerini sonra açtılar, sarı kır dediler. Sarı kırlar piyasaya çıktı işte, o adalılar, sarı kırlar. Bunları Irak kuşlarıyla kırdılar. Bunların daha matlarını elde ettiler. Ama oynayan, adam gibi oynayan sabuniler bunlardan çıkar abiler, söyleyeyim size. Adam gibi oynayan sabuniler bu kuşlardan çıkar. Bu aile sadece 3000 lira abiler. Alan kuş besler. Bu kuşları da üretirse de elinde kalmaz yani. Bu kuşlar elinde kalmaz. 3000 lira da bu kuşlara para değil abiler. Alın. Anası, danası, balası size bir aile. Anasıyla, balasıyla, dalasıyla. Çok yakışıklılar, çok güzeller. Kaçırmayın. Bu kuşları besleyin. Söylediğimiz paralarda para değil. Bu kuşları kümeslerden bu fiyatlara alamazsınız abiler. Bakın. Göğüslerindeki renklere bakın kuşların. Renk tonajlarına bakın. Harikalar ya. Oynarsa sabunilerin bunlar oynar abi. Öyle söyleyeyim yani. Sabunun oynayanı çıkarsa bunlardan çıkar. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Görüşürüz.